Merhaba arkadaşlar, ben Black Alpha. Bugün Transfermarkt'ta e, Transfermarkt'ın piyasa değer bilme oyununu oynayacağız. E, kaç netiniz olduğunu yorumlara yazın. Ben kaç net çıkartacağım tahmin edin. Başlayalım. Gabi piyasa değeri on iki milyon euroymuş. Ama iki bin on dört Eşkol Eşli Gol daha yüksektir herhalde. Yani şu an tahmini gidiyorum arkadaşlar. Bildiklerimi söyleyeceğim. Ee, James Milner iki bin on iki yılında ya daha mı yüksektir daha mı düşüktür bilmiyorum ama herhalde şimdi iki bin on iki ama yani Ashley Cole daha düşüktür diyeceğim. Ve yirmi bir milyon iyi oldu bu bizim için. Marek Hamšík iki bin on üç yılında yani daha yüksektir, yirmi beş falan vardır. kırk milyon euroymuş Marek Hamšík. Per Mertesacker um, daha mı yüksektir? iki bin daha düşüktür ya. Ya Arsenal daha düşüktür diyeceğim. yirmi milyon euro. Arada yirmi milyon euro fark var. David Luiz iki bin on dört yılı daha yüksektir arkadaşlar. otuz milyon euro. Ya zaten bu yıllara göre de değişiyor. iki bin on bir Raul Meireles iki bin on bir <clears throat> daha düşüktür dedim ve doğru bildim. Ee, Bastian Schweinsteiger Schweinsteiger nasıl okunuyorsa artık İnanın daha yüksektir diyeceğim. Ve kırk milyon euro. kırk milyon euro hiç tahmin etmiyordum. Klaas-Jan Huntelaar Ajax iki bin sekiz daha da düşüktür yani. yirmi milyon euro ama o zamana göre iyi bence. Dani Alves daha fazladır iki bin on iki yılında bence. Kaç skor yapacağız? Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Petr Cech e, daha düşüktür. iki bin dokuz yılı Petr Cech o zamanlar ya, ya Petr Cech daha düşüktür. yirmi sekiz milyon euro. İyi. Şu an on yaptık. Bu arada bu çok zor ama ben kolayda oynadığım için yani bu puan durumu on yapılması biraz zor. Ama ben kolayda oynadığım için bil-, biliyorum. Ee, David Silva iki bin on iki yılı daha da yüksektir. elli milyon euro zaten. Şu anda David Silva'nın da yetmiş milyon euro falan piyasa değeri diyebiliyorum. Karizma iki bin on altı yılında doksanı zorlar. Aa, altmış milyon daha yüksek bekliyordum. Philipp Lahm Daha düşüktür iki bin on üç yılında herhalde. Aynen daha düşük. Aslında bu arkadaşlar yıllara bakarsanız da belli. Oo, Kaka iki bin yedi. Daha yüksektir ya. Çünkü o zamanlar Kaka'nın Ballon d'Or aldığı yıldı iki bin yedi. O yüzden ee, Direira daha düşüktür. yirmi dört milyon euro. David Villa iki bin on yılında daha da yüksektir. O bu arada on altı yapmışız. Hiç farkında değilim. Luis Suarez iki bin on daha düşüktür diyeceğim. Hadi be ya, doksan milyon euroya geleceğini hiç düşünmüyordum. on altı yaptık. iki buçuk milyon euro aldım. Ee, arkadaşlar şimdi bunu zorluk seviyesinde deneyelim ve farklı bir şey deneyelim. Zor yapacağım ve FIFA yirmi iki oyuncu reytinglerinin olmasını istiyorum ve başlayalım. Merih Demiral mi Fernandinho mu daha yüksektir? seksen üç rating. Sergio Agüero seksen beş var. Çünkü ben biliyorum seksen yediymiş. Pardon. Ya bu adamı hiç tanımıyorum. Daha düşüktür. yetmiş sekiz rating. Rafael Guerreiro daha yüksektir herhalde. seksen dört rating. Marquinhos seksen altı var. seksen yediymiş. Çok FIFA ile alakam olmadığı için sadece oyuncu kariyerlerine bakıyorum ya da oyuncu tanıyıp tanıyamadığıma bakıyorum. Bu arada konuşamamış olabilirim. Ya Harry Kane'in şunu biliyorum, doksan. doksan. Ki Federico Chiesa seksen dört de herhalde. seksen üçmüş. Ya farkındaysanız bir puan falan bir reytingle kaçırıyorum tam reytingleri. Aha. Değişmedi diyeceğim. Değişiklik olsun ama biliyordum zaten. yetmiş beş bin lira mı oldu? Güzel. Şimdi zor modda ben bunu sevdim. Tekrar oynamak istiyorum. Bir Leo Messi falan görürsek iyi olur aslında. Kim mi? doksan var arkadaşlar. Çünkü ben aa, seksen dokuza düşmüş. Çünkü ben bazen FIFA izliyorum. FIFA'da da oyuncuların reytinglerini görüyorum. O yüzden e, Robertson seksen sekiz falan herhalde ya. seksen yedi aynen. O dikkatimi çekiyor oralarda. Merih Demiral yetmiş yedi az önce göstermişti. yetmiş yedi Merih Demiral. Victor Osimhen yani bir yetmiş sekiz ya da yetmiş dokuz vardır. seksen.
Dimitri Payet seksen bir. Aa, seksen değişmemiş. Aa, şimdi arkadaşlar başka bir şey oynayacağım. Serie A mı? Arkadaşlar Fransa Ligi'nden yani kesin Fransa Ligi aşırı kolay. Ondan kesinlikle bilirsiniz ama burada Fransa Ligi var mı biliyor? Ha, varmış. Ee, yani kesinlikle zor olsa bile bilirsiniz. Bak üç buçuk milyon euro Kamara daha yüksektir herhalde. yedi milyon euro. Aşırı basit arkadaşlar. Yani her türlü yaparsınız. Santimeira daha düşüktür. Çünkü um, yani arkada oyuncu reytingleri çok, yani ben size bunu zorda açtım ama kolaya getireyim. Şimdi tekrar deneyeceğim. Göreceksiniz. Oyunu başlattım. on altı tabii ki daha düşüktü yani on altı milyon euro yerine üç buçuk milyon euro görüyorsunuz arkadaşlar. Ya bu daha, buna daha yüksek diyeceğim. Şu an sallıyorum öylesine yani. Çünkü takımlardan falan belli yapmaya çalışıyorum. Ama gördüğünüz gibi Paris'te bile adam beş milyon euro. Yani kolay aslında ama ya La Liga'yı yani Lig biri bilmek gerekiyor arkadaşlar. En zoru bana göre yani kolay da yapsanız Premier Lig. Çünkü orada çok fazla iyi oyuncular ve hangisinin iyi ya da kötü olacağını bilmiyorsunuz. Ben buna daha da yüksek diyeceğim. yirmi milyon euro. Zaten burada hep Bernardo Silva arkadaşlar yetmiş milyon euro. Ben az önce video dışı oynamıştım. Görmüştüm yetmiş milyon euro. Evet. Bu arada Bernardo Silva Portekizli bu arada. Onun bilgisini vereyim. Ya bu adam yetmiş milyona ulaşmaz ya. <laughs> O otuz milyon euro beni şaşırttın doğrusu. Adın neymiş? Mings. Mupay. Mupay. Daha yüksektir herhalde diyecektim. Değilmiş. Arkadaşlar burada da bitirelim. İkincisi gelecek. Troll yapmayın. <laughs> İkincisi gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin.